Üniversitelerde örgün eğitim yüz yüze başlayacaktır.
Üniversiteler nihayet on üç Eylül'de açılıyor. Öğrencilerde ev arama telaşı başladı. E tabi bu durum öğrencilerin yoğun olduğu bölgelerdeki kira fiyatlarını da arttırdı.
üç bin lira olan bir kira için hani kaç kişi tutacak ki? O çocuğun kendi okulu var, masrafı var. Ders kitapları bir kitap desen yüz lira.
İstanbul içi söyleyeyim size. bir buçuk iki milyardan aşağı zaten bir artı bir daire bulamıyoruz. Ondan sonra arkadaşlarımızla eve çıkmaya kalksak yanımıza bulacağımız kişiye güvenemiyoruz. İn mi cin mi kim olduğunu bilmiyoruz en azından.
Yani bu bir anda yüklenmeden kaynaklandı. Bir anda kentsel dönüşüm, pandemiden dolayı dönüş, işte yeni öğrencilerin gelmesi, piyasa bir anda binlerce taleple karşı karşıya kaldı.
Salgın nedeniyle okullar kapandı, öğrenci şehirlerinde birçok konut boş kaldı. Şimdi ise örgün öğretim başlıyor. Talep artınca kiralık ev bulmak da bir hayli zorlaştı.
Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, Beyazıt, Fatih, Aksaray, Avcılar gibi bazı semtler var. Bunlar oldukça öğrencinin yoğun şekilde talep olduğu ve tercih ettiği semtler. Bu bölgelerde tabii hareket başlayınca otomatikman fiyatlar da yeniden yükselmeye başladı.
Aynen öyle oldu. Bir hafta öncesine göre kiralarda yüzde onluk artış görüldü.
Geçen bir on on beş gün önce, bir haftaya önce nazaran şu anda bir yüzde on gibi bir artış yine söz konusu oldu.
Ev kiraları var ya, ev sahipleri kaça verirsen o kadar veriyorlar. Devletin buna el atması lazım. Mesela muhite göre, eve göre kira. Adam bir oda bir milyara veriyor. Bir oda bir milyar olmaz mesela.
Kıtlık faktörü var. Yani ev yok. Yani talebe cevap verecek yeteri sayıda ev olmadığı için e, mevcut olan da fiyatı yükseliyor.
Ev sahibi neden bu kadar fazla yükseltiyor bilmiyorum ama bence yaptıkları haksızlık yani.
Öğrenciler ev bulamadı ya da bulunan evler bütçeye uymadı. Hal böyle olunca bir eve üç dört öğrenci paylaşmak zorunda kaldı.
Arkadaşlarım eve çıktılar. Tek kişi asla çıkamıyorlar bu arada. Çünkü ev fiyatları, kiralar inanılmaz yani uçuk.
Tek mi kalıyorsun?
Yani tek kalıyordum. Şu an herhalde bir altı kişiyi falan toplarım ki- kirayı bölüşmek için büyük ihtimal.
Bazı ev sahipleri durumu fırsata çevirmek istedi. Daha fazla para almak isteyenler mevcut kiracısını çıkarttı. Bakın uzmanlar bu durumu nasıl değerlendirdi.
Tabii bu bir fırsatçılıktır. Yani insanlar da eline böyle bir imkan geçtiği zaman bunu fırsata çevirmek istiyorlar. E, piyasada ev olmadığı için de kendi fiyatını yükseltebildiği kadar yükseltiyor. Hatta kiracısını çıkartıp iki misli e, veren bile var yani. Maalesef işte esas fırsatçı onlar. E, tabii bu işin mebali de var, onu da söyleyeyim yani.
Uzmanlara göre bu durumda yine en büyük görev devlete düşüyor.
Devletin toplu konut projelerine biraz e, tabii hız vermesiyle özel sektörün de daha ekonomik böyle e, yapıya hitap edebilecek, yani sosyal yapıya hitap edebilecek inşaat yapmasıyla bu sorun en aza inebilir yani. Tamamen yok olmaz ama bunu aza indirmek mümkün.